Günaydın anne.
Günaydın oğlum.
Nasılsın bakalım?
Öfkemin geçip geçmediğini soruyorsan geçmedi.
Anne bak, bu Handan'a verdiğimiz parayı çok kafana takıyorsun. O para mali açıdan beni hiç etkilemiyor. O yüzden lütfen umursama, olur mu?
Güzel oğlum. Konu Handan'a verdiğin para değil. Çocuklarının nankörlüğü. Bir ay para vermedin diye bütün yaptığın her şey bir anda silindi.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın babaanne.
Günaydın.
Ya sen bizi yanlış anladın babaanne. Teyzem öyle zor durumda görünce biz biraz üzüldük.
Handan'a verdiğiniz borç ne kadar acaba?
Şey, aslında önemli bir şey değil.
O önemli olmayan şeyi öğrenmek istiyorum ben.
Anne, şu para meselesini kapatalım olur mu?
Bir şey mi söyleyecektin İpek?
Kahvaltı hazır Sultan Hanım.
Selda nerede?
Anne Selda Handan'a gitti. Kahvaltıya beni beklemeyin dedi.
Tekrar para alacağının müjdesini vermeye gitmiştir.
Teşekkür ederim babacığım.
Neden kızım?
Ya, para konusunu kapattırdığın için.
Bak, bazen istemeden de olsa sevdiklerimize yalan söylemek zorunda kalırız.
Ya özür dilerim, anlamadan dinlemeden seni suçladım.
Önemli değil. Hadi bakalım kahvaltımızı edelim artık. Dün gece de hiçbir şey yemedik, açlıktan ölüyorum.
Babaannemin gazabından aklımıza yemek falan gelmedi.
Baba.
Efendim kızım.
Biraz bekle de çantamı alıp geleyim ben de.
Ben şirkete gitmiyorum Beren. Önce başka bir yere uğramam gerek.
İyi o zaman ben de kendi arabamla giderim.
Seni Mehmet bıraksın, olur mu?
Yalnız Emine söyledi, Mehmet annemi götürmüş.
Handan'a kadar gittiler. Biraz sonra döner. Handan'ın evi şurası.
Baba ondan sonra başka bir yere de uğrayacaklarmış.
O zaman sen de çıkmazsın Beren. Evde kalırsın. Olur mu kızım? Sözümden dışarı çıkmak yok Beren. Anlaşıldı?
Tamam baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.